Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Huzur nedir? Bence huzur göreceli bir kavram. Herkesin huzuru bulduğu yer farklı, çeşit çeşit. Huzur kendi içimizdeki dengeyi ve güveni yakaladığımızda gelir. Kendi içimizde huzuru bulduğumuzda çevreyle de daha barışık ve huzur içinde yaşayabiliyoruz. Çoğu zaman çevresel koşulları suçlasak da aslında mesele genelde kendi içimizde verdiğimiz savaşlarla ilgili oluyor. Bazen herkes size karşıymış gibi ya da bütün olaylar sizin aleyhinize işliyormuş gibi geliyor. Fakat işin aslı kendi içimizdeki huzursuzluğu dışarıya mal etmemiz. İçimizde ne yaşıyorsak dışarıda o yansıyor. Mesele karşılaştığımız durumlara nasıl tepki verdiğimiz. Negatif enerjimiz negatif olarak dönüş yapıyor. Evet, belki yirmi birinci yüzyılda stressiz hayat sürmek lüks gibi gözüküyor. Ama yine de içinde bulunduğumuz onca koşturmanın içinde kendimiz için huzurlu bir alan yaratabiliriz. Gerek mental, gerekse fiziksel olarak bu alanları yaratarak kötü anlarımızda oralara sığınabiliriz bence. Size iyi gelen bir kitap, sabah kahveniz, güneşe, aya ve doğaya sığınmak, favori müziğinizi dinlemek, belki çok iyi hissettiğiniz o anı kafanızda tekrar canlandırmak. Herkesin kendine has çözümleri olabilir. Ama önemli olan huzuru bulduğumuz anları yakalayabilmek ve bunlara tutunabilmek. Her zaman bir çıkış yolu var. Buna inanıyorum. İçtenlikle inanıyorum. Anlık huzurlar dışında hayat boyu sürecek bir huzura da ihtiyacımız var tabii. Yeter ki kendi benliğimizi unutmayarak yaşayalım bu hayatı. Kendimize uygun olanı yapalım. Uygun görüleni değil, uygun olduğumuzu yapalım. Ancak otantik, gerçek beni dinlersem, isteklerini yaparsam huzurlu olabilirim. Herkesin mutlu olduğu, huzur bulduğu yer farklı. Başta da dediğim gibi. O yüzden eğer o yeri bilmiyorsanız bile bunun için denemeler yapabilirsiniz. Kendinizi tanıma yolculuğuna çıkabilirsiniz. Bir başkası bir şeyden hoşlanıyor diye, onda huzur buluyor diye siz de huzur bulmak zorunda değilsiniz. Sizin için farklı şey olabilir. Özünüzün ihtiyaç duyduğu şey farklı olabilir. Bazılarımız kalabalıklar içinde kendini bulurken, bazılarımız da tek başınayken bireyselleşerek kendini bulabiliyor. Daha mutlu olabiliyor. Bazılarımız bir şeyler üreterek mutlu olurken, bazılarımız da kitap okurken, sevdiği bir etkinliği yaparken huzur buluyor.
Bu sıralar Laozi'nin bir kitabını okuyorum. Yol ve Erdem. Bu kitapta Dao'dan bahsediyor. Daoizm'den. Dao nedir? Dao yaratıcı düzendir. Ve Laozi'ye göre kişi eğer bu düzene uygun bir şekilde hayatını sürdürürse daha akışkan ve rahat bir hayat süreceğini söylüyor. Hayatın akışına direnen, bununla bir mücadele içinde olan kişilerin zor bir hayat geçireceğini söylüyor. Suya karşı bir direnç içinde olmak gibi aslında. Öyle ya da böyle su akıp yolunu buluyor. Aynı hayat gibi. O yüzden bazen suya çok direnç göstermememiz gerekiyor. Akışta kalıp yaratıcı düzene uygun şekilde yaşamak belki de en iyi yöntemlerden biri. Kitapta şöyle bir kısım var. Su yapısı gereği girdiği her kabın şeklini alır. Uyumludur. Güçlüdür, zarar görmez. Yumuşak dokusu sayesinde her şeyi sarıp sarmalar. Canlı varlıklar için yaşam kaynağıdır. Laozi'ye göre doğal yaratıcı düzene ayak uydurabilen ve hatta onun bir parçası olabilen insan suyun özelliklerine sahip, aynı anda hem güçlü hem de alçak gönüllü olabilen insandır. Bizler de su gibi olursak, yaşama direnç göstermeyip, akışta kalıp ve bazen daha esnek olup bulunduğumuz yere uyum sağlayabilirsek, hayatla harmoni içinde yaşayabiliriz. Öte yandan baktığımızda kitapta da geçtiği gibi insan iradesi doğuştan sahip olduğu yeteneklerini ve bu yeteneklerle elde ettiklerini asla yeterli bulmaz. Daha fazlasını elde etmenin yollarını arar hep. İnsan güçlü olduğu ve zayıf olduğu yanlarını bilip ona göre yaşamalı. Diğer türlü kendi doğasına karşı bir direnç göstermiş olur. Belki de huzur çok da uzakta değildir. İçimizdedir, zihnimizdedir. Tabii ki onu bulmak o kadar da kolay değil. Ancak zamanla kendimizi tanıyarak bunu bulabiliriz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Huzur sizinle olsun.